Zehirli olur.
Beklemeye almışım.
Neyse canım, kaynanam tekrar baştan alır. <laughs> Önemli değil.
Mantarları bir daha anlatsın olur mu teyze ya?
Ha.
Anladı anladı.
Çok güzeldi valla.
Ha.
Mantarlar, kara kız mantarı vardı.
Baştan alsak. Baştan zehirliyle zehirsizi nasıl anlatırız? Hı.
Kara kız mantarını
Hı.
kara olur, kalın olur.
Hı.
Sapı kısa olur, bizim yediğimiz mantar olur. Ötekinin de incecik olur sapı, yüksek saplı olur, yukacık olur, o zehirler insanı.
Hı.
Şey dilbranın da biri kalın olur.
Değil mi?
Kalın olur, kalın saplı olur. Kendi kalın olur, o zelletli olur. Ondan. Biri de yukacık olur, o da gene yenir. O da yenir yukacığı da.
Şuradan vereyim ben.
Oğlum bisküvit de kuya da getiriveredin ya.
Tamam, getiririm şimdi.
Veya şöyle. Ben şöyle yapalım.
Ana, olsun gelsin gelsin.
Sizinkini ben şöyle.
Siz benim yerime gelsin her bakalım.
Şöyle uzatayım ben sizinkini.
Olsun gelsin var.
Hocam siz yukacığın ne olduğunu bildiniz mi?
Yukacık, yufka demek.
Hayır, incecik demek.
İncecik
İncecik işte, evet.
İşte
incecik ha.
Hı.
yani oradaki, değil mi?
Ha. Ondan şeyin kanlıcanın biri renkli olur.
Anladım.
Böyle al kanlıca olur. Ondan biri de mor olur.
Lütfiye teyze buyur.
Yok ben içmeyeceğim.
Olur mu sonra ya?
Ben de alayım bakalım hadi yapıyorsun de.
Ya yo dedi, hayır.
Ha.
Hı.
Teşekkür ederim. Şeker aldım sağ ol.
Neyse beş dakika beklemede kadar baştan tekrar anlatır kaynanam. Bunun ta detaylı.
Çok güzel ama ya.
Bitmez onun şey. Muhabbet. Sever konuşmayı.
Çok güzel ama. Sen biliyor musun mantar şeyleri?
Ne?
Mantarları biliyor musun sen?
Ninem gösterdim. Ninemle mantara giderdik biz.
Şimdi arkadaşım bunlar gerçekten şimdi formanlı formansız diyoruz ya.
Ya çok güzel.
Bunlar gerçekten bu insanlar mesela kaynanam yetmiş beş yaşında. Böyle sağlıklı insan bizim gibiler yani. Ben kendimden pay biçiyorum. Ya oluruz ya o- her yediğimiz forman. Ama annem ne anlatıyor sabahtan beri?
Hı.
Her yedikleri tuhaf.
Valla ben eve gidip bulgur, sütü bulgurla kaynatmak geldi içimden yani iyice.
Mesela şu normal yağı bile, e, şu mutfakta kullandığımız yağı bile hayvansal yağ,
Hı hı. E biz o bulguru yeriz. Kaynayım biz yeriz.
Çok güzel olur o diyor.
bir de afyondan
Ha.
Ben eve gitsem kaynatsam
sağlıyorlarmış.
Evet.
tazesini yesem ne olur?
E tabii ya. O iyi
Yiyebilirim değil mi?
Hı.
tabii yenir yenir yenir.
Evet.
Yenir.
Şey kanlıcayı, kanlıca uzun olur öyle mi?
Kanlıca biri esmer olur. Mor olur.
Esmer. Hı.
Bir de renkli böyle al kanlıca derler ona.
Hı.
Onlar zehirlemez. Onlar biz yeriz. Onlar iyi olur.
Hı.
Onlar. İşte bir de bir ayı mantarlı olur. Onlar.
Bir şeyin bir yanında böyle bir şey çıkıyor dediniz ya. O neydi?
O dilbran, dilbran dediğimiz o inek mantarı deriz biz ona.
Yanımız mı bir şey dedi?
Ha.
O zehirlenene inek mantarı deriz. Onun yamızında olur sapı aynı şey gibi olur, dilbran gibi olur o da. Olur mu? O acı olur. Onun kıyısından ye, sapından ye acı olur. Öteki yedin mi? Yani gövdesi acı olur da ötekinin de yediğimiz mantarın sapı zerletli olur onun da.
Yalnız yan taraf mı oluyor yalnız? Oo, çok çok ilginç ya.
O da öyle olur.
Ona bir de zöpçilen mantar olur. Beyaz şöyle, şöyle olur o.
Yalnız ayrı gibi bağla.
Şöyle
Bağlanıyoruz.
Yalnız yalnızında diyor bize.
saplı olur.
Yamuz yalnızında diyor.
Zöpçüren mi?
Zöpçilen deriz o.
Yanında.
Yanında.
O da et gibi olur o.
Ha.
Onun bir hinci ilkin çıktığı vakitler beyaz olur o mantar. Beyaz olur. Az iki gün sonra kararır, o da yenir.
Böyle dalgalı dalgalı kıvır kıvır mıdır o böyle böyle?
O kıvır kıvır ayrı. Biz ona ne deriz? Ahmet bir şey deriz o kıvır kıvır. O mantar da var bizde.
Ben bir tane kuzu göbeği biliyorum böyle.
Ha, kuzu göbeği.
Siz de mi ondan diyorsunuz? Bu kuzu göbeği değil ama.
Aa, kuzu, kuzu göbeği değil. Kuzu göbeğinden ayrı olur. Bir de kulak mantarı olur.
Söpçüren mantar olur işte.
Aynı kulak gibi olur böyle. O da.
Heh, dediğim mantar.
Ha.
Kıvır kıvır. Hakikaten kıvır kıvır olur yani gerçek.
Ha. O da kulak mantarı deriz.
Kulak mantar.
O kulak mantarı biz, biz hiç yemiyoruz. Onun bazısı kaynadı iyice haşlıyormuş, yoğurtlayıp yiyormuş ama o az insan zehirli o. Biz yemiyoruz da bilmiyoruz da onun tadını. Yani hani zehirlenen şeyi. Çok türlü mantar olur bizde. İşte onu ayrı ayrı yeriz biz onları. Yani tutmazını yeriz, tutanları bakmayız. Bazısı yiyor koyuyor orada. Ya, hastalanıyor orada.
Hmm. Peki mantar zehirlenmesi olsa ne yapardınız? Doktor olmasa. Bilir miydiniz, anlar mıydınız? Aa, bu mantardan zehirlenmiş diye.
Tuzlu su içirin derlerdi.
Değil mi?
Ha. O çıkarttırıyormuş.
Ha, kusun diye.
Ha. Tuzlu su çıkarttırıyormuş onu. İşte hani bizler görmez bilmez de bizim köyden bir iki var öyle zehirlenen şey. Şu konserveler de zehirliyormuş insanları. O konservenin de ya kapağı eski kapak olursa konserve şişesini eski kapakla tabii içinde az bir demir aleti var.
Hmm.
Çıkıyor o demir aleti değdi mi zehirli o. O yeni kapaklar zehirlemiyor. E biz de yaparız, ben de yaparım, çok yaparız biz. Hiç hani öyle bir rastlamadık. Yeni alırız yıldan yıla şişenin kapağını. İyice de sıktırırız. Sözün temsili kompost yapacağız. Ona şeker katarız. Ondan bu şey domates dolduracağız. Ona tuz katarız durmaya.
Hmm.
Sonra domatesi böyle kağıt ini soyarız, kabını doğrarız. Kağıtlarını erendeleriz onu. Acı biber katarız içine. Ondan şişeye koyduğumuz sırada ondan bunu iyice ağzını sıktırırız. Sıktırırız. Ondan sonra ocağa koyarız sekiz dokuz şişe. Üzerine ağır kapağını binsin diye ağır bir kap koyarız. Suyunu koyarız. İyice kaynatırız. Ondan sonra çıkarttık mı yüz kapak kaparız. Kapağı tutsun diye. O tuttu mu tutmayan belli olur. Kapak atan. Tutan ayrı olur.
Onu öyle yaparız. Sonra şimdi mantarı da biz bastırırız. Mantarı. Şimdi ne yapıyoruz mantarı? Bugün gittik mantar çok. Yedik arttı. Ona para su kaynatıyoruz. Tuzlu su. Onu ayazlatıyoruz. Ayazlattık mı öteki mantarı da tutuyoruz, haşlıyoruz.
Nasıl ayazlatırsınız?
O, işte soğuğa çıkarıyoruz. Burada soğuyor.
Hı.
Sözün temsili. Soğuyor. Soğudu mu onu bir kaba koyuyoruz bidona şöyle suyu. Mantarı da haşlıyoruz. Ocakta yıkıyoruz, iyice sapını alıyoruz, çöpünü alıyoruz, altını iyice kazıyoruz, temizliyoruz. Haşlıyoruz. Ondan sonra da oradan alıyoruz. İyice duruluyoruz bunu. İyice onun yapışak şeysini kevgire koyuyoruz, poyranın altına tutuyoruz, duruluyoruz. Ondan duruladık mı o hani kaynattığımız su var ya, o suya koyuyoruz şimdi. O dolmadı, yarı kaldı. Mantar yok. Ertesi gün yine gidiyoruz. Ya ertesi hafta yine gidiyoruz. Onun ağzını sıkıca kapıyoruz. Onun doluncaya kadar dolduruyoruz buraya. Doldu mu o kar gibi böyle duruyor içeride mantar. Onu yiyeceğiz artık gayrı. Bu yönü lazım oldu. Üstünden yiyeceğimiz kadar alıyoruz kevgirini. Bu kaba koyuyoruz. Bu kapta iyice duruluyoruz bunu. Duruladık mı ayrı bir suyun içine koyuyoruz, haşlıyoruz. Haşladık mı tuzu hep çıkıveriyor bu suyuna. Ondan sonra oradan alıyoruz. Artık mı kah kızartıp yiyoruz. Nasıl canımız isterse kah kavruklayıp yiyoruz, kah yoğurtlayıp yiyoruz. Nasıl canımız isterse, istersen tuz ek öyle de yeniyor o. Öyle yapıyoruz. Biraz da ben öyle yapmadım. Biraz da aynı konserve kanamızına koyuyorlarmış. Domates koyuyorlarmış, o olmuyormuş. Atıyormuş kapağını. Hani ne ziyan yaptıktan sonra diye hiç öyle bir yapmadık biz. Onu öyle yaparız. Fasulyeyi de öyle yaparız. Fasulyeyi de şimdi gök fasulyeyi getiririz. Onun ipliği olur ya. İplikleriz, kırarız, şöyle kırarız. Ondan sonra kırdığımız sırada bunu bir kaba koyarız. Burada tuz atarız. Yani böyle bir tencere. Bunu doldururuz. Tuzunu da atarız. Bu tencerede şakır şakır onu bir kaynatırız. Ondan sonra suyunu süzeriz. Ondan sonra kepçeyle alırız. Bu şey koyarız. Konserve kanamızına alırız. Bu doldu. Doldu mu? Bunu aç tuz atarız üstüne. Kapağını. Kapağını kaparız. Kaç şişe olursa. Bunu böyle koyarız. Koyduk mu? Ondan sonra tutarız. Yengattan bir kaba ta koyarız. Onu bir ta kaynatırız. Atış şişelerinden beraber kapağı tutsun diye. Ondan sonra kaparız. Biz şeyi konserve çok yaparız. Yani kışın hani yani tüp yanmasın, ocak ev yanında çöple kaynatırız onu. Ondan bazı öyle bir yanmadığımız sırada da günü anı eriği şimdi dağdan getiriyoruz. Erik çok. Erik çiziyoruz bıçağına.
Çiziyoruz, çiziyoruz, günahına seriyoruz. Armudu getiriyoruz dağdan. İri armudu böyle kak kak yapıyoruz, iplik iplik. Onu seriyoruz günahına. Onları kur, kurutuyoruz. Bir kaba koyduk mu kışın getiririz, devşiririz. İçinde acaba çöp bir şey var mı ki diye. Ağzı kapak kapaklara koyarız yani. Bakıyoruz, onu baktık mı ondan sonra tutuyoruz, iyice yıkıyoruz. Ocağa vuruyoruz, kompost yapıyoruz, onu yiyoruz.
Hmm.
Bizim yani geleneğimiz de çok, göreneğimiz de çok. Yapıyoruz biz bunları hepsinde.
Şey topluyor musunuz peki mantar dışında böyle bildiğiniz otlar var mı bu civarda olan?
Olur, olur.
Ne olur?
Terimiz olur, marulumuz olur, ıspanağımız olur, pırasamız olur. Sonra bir de da şey olur. Yani topraktan biten bitkilerimiz olur.
Hah, dağda ne olur mesela işte?
Ha, dağda ha. <coughs> Bitkilerimiz olur. Kuş ekmeği deriz. Kuş ekmeği tatlı olur. Böyle yedim ağzına zellet olur. Ha, kuş ekmeği. Cerrah marulu deriz. O cerrah marulu dediğimizde pek tatlı olur. O da yani biz ekmeyiz onları. Topraktan biten onlar. Ondan bir de kümürtlen deriz. Aynı pırasa gibi kendinden olur o. Ondan sonra
Köğürtlen mi? Kö.
kümürtlen deriz biz.
Kümürtlen.
Ha. Ondan sonra ısırgan olur. Isırgan da pişir de yeriz biz. O çok şifa diyorlar ya ısırgan.
Hı.
Ha. Ondan bir de tülü marul deriz. O da tülü olur, o da tatlı olur. O da topraktan bitki olur.
Şimdi Lütfiye teyze bu kuş ekmeği nasıl olur?
Kuş ekmeği, ya bizim dışarıda var mıydı yok muydu ne bileyim. Şöyle dilik dilik yapraklı olur. Kuş ekmeği dilik dilik yapraklı olur. O pek zelletli olur. Yani onun ak ak çiçeği açar. Ya, yaşlandığı sırada beyaz beyaz çiçeği açar onun. O çok zelletli olur.
Bu nasıl pişirilir peki?
O. Biz onu hiç pişmeyiz o kuş ekmeğini.
Ha bu
Pişmez o.
çiğ yenir.
Çiğ yenir. Çiğ onu biz şey yaparız. Yeriz onu. Çiğ yenir o. Yani şöyle yıkarız biz onu, beyaz o saplı olur. Ondan sonra yaprağını sıyırız, tuza banan yeriz. Tuza banan yeriz onu. Aynı hani pırasa gibi olur o. Pek iyi olur.
Peki şey nasıl olur?
Ebe gömeci olur. Onun o ebe gömeci de çok şifalıymış karın ağrılarına. Top, şey, tekerlek yapraklı olur o.
Hı hı.
Ebe gömeci. O da çok şifaymış. Onu da yeriz biz. Bir de gelincik olur.
Gelincik nasıl olur?
O gelincikte kırmızı kırmızı çiçek açar yaşlanıncası.
Hı.
Yaşlanmadan evveli şöyle tülü gibi olur, yumuşak olur.
Hmm.
O karın ağrılarına iyidir derler ona. Onu da yeriz biz.
E nasıl yenir o karın ağrısına iyi gelmesi için ne yapılır ona?
Onu da aynı öyle kuş ekmeği yediğimiz gibi yeriz onu da. Onu da öyle yeriz. Bir de <coughs> kaya teresi olur bizde. O da kendinden biter.
Ha.
O da aynı ektiğimiz tereler gibi olur.
Hmm.
O da öyle olur.
Bu cerrah marul vardı ya.
Hı.
Bu nasıldı? Bunu anlatır mısınız?
O da, o da aynı kuş ekmeği gibi zelletli olur. Onu da tuza bana da yeriz biz. Onu kavurmayız.
Bunun şekli şemali nasıldır peki?
O da aynı dirik yaprak az kırmızı gibi olur. Şeysi dalı.
Hmm.
Az kırmızı gibi olur. O da o da çok çok güzel olur o da.
Yağlı mancar desen kuzu şimdi o.
Ondan yağlı mancar olur.
Hmm. O ne ki?
Yağlı mancar da yani kökü aynı şey gibi olur. Havuç gibi olur kökü.
Hmm.
Ondan o öyle durur yerin altında. Şimdi ilk yaz geldim pıtla o. Pıtladığı sırada bize çok olur o. Onu şöyle en yapraklı olur.
Hmm.
En yapraklı olur. Onu biz yaprağından böyle koparız. Kopardığımızda aşağıdan sürer. Kopardığımızda aşağıdan sürer. Onu sıyırız. Yıkarız, sıyırız. Ocakta haşlarız.
Kökü mü?
Yok, kökünde yaprağını.
Yaprağını.
Ocakta haşlarız. Onu da böyle yağından kavruklarız. İçine yumurta kırarız. Yoğurtlarız. Onu, onu öyle yeriz. Bir de ne?
Kuzu göbeği var bir de onu da unuttum bak. Kuzu göbeği.
Bir de şey olur bizde. Ne o? Kuzu göbeği olur.
Hı hı.
O da topraktan kendi dağlarda da olur, eşimikli olur o. Onu da aynı böyle ağzında yedin mi aynı limon yemiş gibi olur o.
Hmm.
O öyle olur. Kendinden öyle zelleti olur. Bir de hekim olur bizde.
O ne ki?
Aynı o da bu yağlı mancar gibi olur hekim. Ona, o hekimi şimdi biz onu sıyırız aynı o gibi. Onun içine dağda bir eşimlikte eriğimiz olur. O erikten katarız onun içine. Acı biber katarız, turş yaparız o hekimi de. Hekim hakim derlerdi evveli. Öyle hani şifa derlerdi. Onu da yeriz biz. Hacıgıcı olur bizde. Yaprak şöyle gövdesinin ucunda bir yaprağı olur. O da eşimikli olur. Aynı kuzu kulağı gibi o. O da öyle olur.
Bu nasıl yenir?
O da aynı. Kopar ye, sapını da ye onu. O da öyle olur.
Otlardan davam yok mu bildiğim yok. Koya kekik olur mu bilirsiniz siz. Kekik olur bizde.
Bildiğimiz kekik.
Hmm. Her türlü kekik olur bizde. Her türlü kekik.
E kaç çeşidi vardır ki kekiğin?
Üç dört türlü var.
Mesela ne onlar?
Bunlar, işte onu çorba keki derler, çoban keki derler bizde. İşte öyle öyle onlar.
Hepsi ayrı ayrı bunların, cins cins.
Ha, ayrı ayrı, ha, ayrı ayrı olur.
Çoban keki, çorba keki, kaya kekiği.
Ha. Ondan bir de bizde şey olur. Maydanoz olur. Onu sarmaya katarız. Dereotu deriz.
Hı hı.
Onu sarmaya katarız. İşte onları sarmaya katarlar. Onlar olur. Onlar hatırıma gelen tava bizde mi? Ondan turp ekeriz.
Hah, turp var mı diyecektim tam ben ama sizinki farklı bir turp herhalde.
Turpumuz olur. Var.
Nasıldır buradaki turp? Kırmızı böyle yer elması gibi olan mı?
Ha.
Nasıl sizdeki?
Bizdeki Mehmet çıkar da gitti şurada böyle. Şurada şurada ben gömdüm de. Şurada. Bak turpun şeysi var.
Çapam bir şey mi?
Yo yo sen tut da orada çapa var.
Ben
Ay çıkartmasın ama.
Bir İrene al da e.
Kökten mi çıkartacak?
Ben köyden gittim de.
Bir topraktan mı çıkartacak şimdi?
Toprakta köy şey.
Ama bozulursa?
Bozulmaz. Var turpu.
Ben koyarım.
Ahmet bir de koyuver
Ziyade olsun.
Beğenmedim yavrum çayımızı.
Çok güzel, çok güzel.
Beğenmedi çayı.
Yok.
Tabi biz yeni demletti. Mehmet yeni içti de gittiydi.
Teyzem eline sağlık.
Çok güzel.
Ha.
<laughs>